Bugün neredeyiz? Bugün yine depelerdeyiz arkadaşlar. Çok enteresan bir yere geldim. Gökyüzü bir değişik. Bakın. Her taraf bulut. Şurada enteresan bir kaya vardı. Onu bir göstereyim şöyle. Ondan sonra adım adım yürüyelim bakalım başka neler çıkacak önümüze. Şurada enteresan kayalar var arkadaşlar. Önce şuradan bir girebilirsem burayı bir göstermeye çalışayım. Hemen nereden girelim? Bakın şuranın güzelliğini. Hemen şuradan adım adım bakalım. Müthiş bir yer arkadaşlar. Bakın şurada bir kaya var. Ama bu kaya şöyle yüzeysel baktığı zaman pek bir şey belli olmuyor gibi ama şöyle dikkatlice gittiği zaman altında bir giriş var gibi gözüküyor. Bakın hemen şurası. Çok değişik. Eski insanlar böyle kayaları seviyorlardı. Bir de taşınmaz kayaları. Her şeylerini yapıyorlardı. Şurada köşesinde bir yer var. Oo, bir değişik. Yola devam.
Şu karşıda bir tümsek var ama onu ne diye yaptılar bilmiyorum. Oo, karşıda daha da değişik kayalar varmış. Şu kayanın yapısını görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki özenle yapılmış gibi. Bu kayanın üstünde bir giriş var arkadaşlar. İki tane bir göz gibi. Şöyle bakın. Çok enteresan, değişik. Şöyle yakından görün. Evet. Yola devam. Böyle büyük bir tarlanın kenarında. Şurada da bir doğal su var arkadaşlar. Şuradan geçebilir miyiz diye bakıyorum. Oo, burada doğal bir su var arkadaşlar. Pırıl pırıl yerin altında çıkan bir su kaynağı. Tabi burada da çok değişik, enteresan kaya türleri var.
Şuradan bir çıkmaya çalışalım. Şöyle hızlıca çıkmaya çalışalım arkadaşlar. Şu suyun güzelliğini görüyor musunuz? Şurada yerde bakın. Köstebek toprakları var. Köstebekler toprağı hiç sevmez arkadaşlar. Şurada bir kayamız varmış. Şöyle değişik bir giriş var. Şu neymiş? Kaya yapacak değişik bir kaya. Şöyle güzel de bir manzara var arkadaşlar. Böyle bir her tarafı görün istiyorum. Arkadaşlar doğayı gezmek güzel. Yani böyle yerleri gezdiği zaman insan açılıyor. Bu gibi yerleri siz dostlarıma da gösterdim mi daha da mutlu oluyorum. Doğayla iç içe olmak çok güzel, ferahlatıcı. Amacım, her videomda söylerim arkadaşlar. Amacım birlikte dağı taşı gezmek, dolaşmak. Böyle yerlere zarar vermek değil. Biliyorsunuz böyle yerlere zarar vermeyi verenleri de pek sevmem. Nihayet asfalta çıktık. Ayakkabılarımızı temizleyeceğiz. Bak bulutlar neredeyse aşağı inecek.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.